Herkese merhaba. Ben Mecit Coşkun. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Trendyol Süper Lig'de transfer sezonu bugün resmen başladı. Bordo Mavili takım günlerdir konuşulan bombaları peş peşe açıkladı. Tam anlamıyla Trabzonspor transferde şov yapmaya başladı. Bazı detaylar var, yeni isimler var. Az önce imza atan bir futbolcu var ve yeni bir teklif sunulan orta sahadan bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle Trabzonspor taraftarına özel bir teşekkürü borç biliyorum. Kanalımıza, videolarımıza gösterdikleri ilgi nedeniyle hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Umarım abone sayımız hızla artar, güçlü bir kanal haline geliriz. Lütfen bizi takip etmeye devam edin diyelim ve Trabzonspor'daki son gelişmeleri sizlere aktarmaya başlayalım. Dediğimiz gibi Bordo Mavililer transfer dönemine resmen fırtına gibi, hatta kasırga gibi girdi. Bu sabah saatlerinde, yani 09'da peş peşe kap bildirimleri geldi. Borna Barisic, Lundstram, Nwakaeme, Draguş ve Ozan Tufan'la görüşmelere başlandığı resmen açıklandı. Sözleşme detayları henüz belirtilmese de günlerdir konuşulan bu isimlerin önümüzdeki sezon Bordo Mavili formayı terletmesi kesinleşti. Her şey resmiyete dökülmüş oldu. Bahsedersek tabii ki Trabzonspor bu transferlerle kadrosunu iyice güçlendirmiş oluyor. Orta sahada Lundstram ve Ozan Tufan'ın alınması önemli iki detay. Sol beke Barisic geldi. Yine taraftarın gelmesini dört gözle beklediği 35 yaşındaki Nijeryalı sol kanat önümüzdeki sezon yine sol tarafı otobana çevirmek için hazır artık. Ve dediğimiz gibi devamı da gelecek. Trabzonspor bir kere transferde şaha kalkmış durumda. Hedef 1 Temmuz'a kadar bir orta saha transferini bitirmek, 1 Temmuz'a kadar Macaristan kampına transferlerin %70'ini 80'ini bitirerek gitmek. Tabii ki Euro 2024 bütün takımların transferde ağırdan almasına sebep oluyor. Özellikle Başkan Ertuğrul Doğan'ın Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden bir futbolcuyla anlaştık. Ancak şampiyonanın bitmesini beklememiz gerek açıklamasıyla Trabzonspor'un da bu kervana katıldığını görüyoruz. Trabzonspor'un anlaştığı başka bir futbolcu Cihan Çanak. Cihan Çanak için KAP'a herhangi bir bildirim yapılmadı ancak az önce Cihan Çanak'ın da Trabzonspor'la 3+1 yıllık sözleşme imzalandığını öğrendik. Bordo Mavililer 19 yaşındaki sol kanada sözleşme imzalaması için sözleşmeyi göndermişti. Az önce Cihan Çanak'ın 3+1 yıllık resmi imzayı attığı ve bu sözleşmeyi Trabzonspor'a geri gönderdiği ve böylece bu işin de artık bittiği belirtildi. Cihan Çanak da çarşamba günü Trabzon'da olacak ve takımın ilk etap çalışmalarına resmen başlayacak. Çarşamba günü Trabzon'da olacak olan başka bir isim Ozan Tufan. Ozan Tufan da çarşamba akşam saatlerinde Trabzon'a ayak basacak ve yeni takımıyla çalışmalara başlayacak. Ozan Tufan'ın bugün yaptığı bir hareket Trabzonspor taraftarını çok mutlu ederken Fenerbahçe taraftarının tepkisini çekti. 29 yaşındaki orta saha Fenerbahçe ile ilgili bütün paylaşımlarını sosyal medya hesaplarından çıkardı. Burada tabii detay olarak 3 Temmuz şike süreciyle ilgili yaptığı haklıydık kazandık paylaşımı, Fenerbahçe'nin paylaşımını aslında alıntılayarak bir retweet yapmıştı. Bunu da kaldırdı Ozan Tufan. Bu silme, yani bunu da sildi. Trabzonspor taraftarını son derece mutlu etti ancak Fenerbahçeliler buna tepki gösterdiler sosyal medyadan. Ozan Tufan'ın bu hareketi artık tamamen Trabzonspor'a odaklandığını, Trabzonspor için mücadele edeceğini, başarılı olmak için, takıma katkı sağlamak için çalışacağını bizlere gösteriyor. Ozan Tufan bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Özellikle Borna Barisic ve Lundstram'ın bedavaya alınmış olması, Glasgow Rangers'la sözleşmeleri biten bu iki futbolcunun bedavaya gelmiş olması, yine Ozan Tufan gibi bir değerin, bir dönem milli takımın vazgeçilmezi olan Fenerbahçe gibi bir takımda top koşturmuş olan bu futbolcunun 2 milyon euro civarında bir ücrete bitirilmesi, Cihan Çanak'ın 2 milyon 750 bin euro civarında bir paraya transfer edilmesi Bordo Mavili yönetimin başarısıdır. Başkan Ertuğrul Doğan ve Bordo Mavili kurmayları tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Önemli takviyeler yaptılar. Önümüzdeki sezon şampiyonluk mücadelesi verecek kadroyu kurmak için sıkı çalışıyorlar. Şubat ayından bu yana aslında devam eden çalışmaların meyvelerini toplamaya başladı Bordo Mavililer. Tabii ki sırada artık herkesin beklediği forvet transferi için onuachu, orta saha ve stoper transferleri var. Stoperde ilk hedef Gigot. Gigot ile ilgili aslında her geçen gün yeni haberler geliyor. Bu işin sona yaklaştığına yönelik haberler çıkıyor. Fransız basını bugün Trabzonspor'un Marsilya ile 3.8 milyon euroya bonuslarla beraber anlaştığını, artık 30 yaşındaki Fransız stoperin kararının beklendiğini haberleştirdi. Bu zaten yeni bir şey değil. Biz de zaten dün bunu paylaşmıştık. Bugünkü Fotomaç gazetesinde de zaten detaylarını yazmıştık.
İlk hedef Gigot ama yanına tabii ki Trabzonspor bir stoper daha alacak. Hatta benim görüşüm yabancı kontenjanına bağlı olarak bu sayının 2'ye yükselebileceği yönünde. Ama ancak dediğimiz gibi ete kemiğe bürünen şu anda geri sayıma geçilen isim Gigot ismi. Gelirse Trabzonspor için önemli bir değer olacaktır Gigot. Uzun zamandır zaten Abdullah Avcı ve ekibinin peşinde olduğu, hatta 2022 yılında şampiyonluk sezonunda da istenen ancak o dönem transferi gerçekleşmeyen bir futbolcu Gigot şu anda Trabzonspor'a yakın gibi duruyor. Çünkü Avrupa'da bazı takımlarla görüşse de en iyi teklifi Trabzonspor'un yaptığı ortaya çıkmış durumda. Dediğimiz gibi Bordo Maviler bir kere transferde şahlandı. Durmaya niyeti yok. Orta saha için gündemde birçok futbolcu var. Yeni bir gelişme var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Karadeniz devi tabii Ndidi isminde özellikle ağırlık vermiş. Bu futbolcu için teklif yapmıştı. 16 milyon euroluk futbolcudan henüz bir olumlu dönüş alınabilmiş değil. Tabii ki Norwich City'nin 24 yaşındaki Şilili merkez orta saha oyuncusu Nunez. Nunez için Trabzonspor iki teklif sunmuştu daha önce Norwich City'ye. Şu anda piyasa değeri 5 milyon euro olarak gözüken bu futbolcu için en son teklifi Trabzonspor'un 4 milyon euroydu. Bordo Mavilerin bu futbolcudan vazgeçmeye niyeti yok. Çünkü Karadeniz Devi'nin kurmayları Championship ekibinin kapısını yeniden çaldığı ve teklifini 4,5 milyon euroya çıkarttığına yönelik haberler geldi. Marcelino Nunez için yoğun bir uğraş var orta saha için. 24 yaşında olması, yani ilk teklifin 3,5 milyon euro, ikinci teklifin 4, üçüncü teklifinde 4,5 milyon euro olması Trabzonspor'un bu isimde ne kadar ısrarlı olduğunu bizlere gösteriyor. 26 kez Şili milli takımında top koşturan bu futbolcu 5 kez de rakip fileleri sarsmış bu periyotta. Dediğimiz Norwich'le 2 yıllık daha sözleşmesi var. Yani bonservis ücreti buna kesinlikle ödeyecek. Merkezde 6 ve 8 numarada oynayabilmesi, dinamizmi, top tekniği ve mücadeleci ruhuyla öne çıkan bir futbolcu Nunez. Tabii ki seçeneklerden birisi bu. Trabzonspor bu transfer harekatını 4 koldan birden yürütüyor. Nunez isminde de en son teklif 4,5 milyon euroya yükseltilmiş durumda. Norwich'te toplamda 81 maça çıkmış, 5 gol atıp 5'te asist yapmış bir isimden bahsediyoruz. Trabzonspor'un yeni transferi Barisic ve Lundstram dün gece İstanbul'a ayak bastı. Bugün İstanbul'da sağlık kontrollerinden geçirildi iki futbolcu ve 19.55 uçağıyla da Trabzon'a hareket edecekler. 9.30 civarında Trabzon Havaalanı'nda olacak iki isim. Çarşamba günü Cihan Çanak ve Ozan Tufan Trabzon'a ayak basacak ve çalışmalarına başlayacak. Bunları dedik. Barisic'in bir açıklaması var. Onu sizlerle paylaşıp videomuzu sonlandıralım. Barisic Uzun zamandır, yani 6 yıl boyunca top koşturduğu Glasgow Rangers'a veda etti. Vedalar çok zordur. Ancak yeni bir kapı açmak, yeni bir heyecan yaşamak istedim. Asla sizi unutmayacağım. Hep Glasgow Rangers her zaman kalbimin derinliklerinde yer alacaktır paylaşımıyla eski takımına veda etti. Lundstram ve Barisic bu akşam saat 9.30 civarında Trabzon Havaalanı'nda olacak diyelim. Bu arada Batista Mendy'ye aslında 10 milyon euroluk bir teklif gelmişti. Bir İngiliz ve bir Alman kulübü, Fransız kulübünden. Trabzonspor yönetimi 10 milyon euroluk teklifleri elinin tersiyle geri itmiş durumda. Beklenti daha yüksek, 15 milyon euro civarında bir teklif gelirse Batista Mendy'nin Bordo Mavililerden ayrılma ihtimali bulunuyor. Yine Uğurcan Çakır için gelen teklif son derece düşük bulunduğu için bu transfer şimdilik dondurulmuş durumda. Yani Uğurcan Çakır'ın da takımda kalma ihtimali arttı. İlginç olan Beşiktaş'tan ayrılmayı yönetime başvurarak Beşiktaş'tan ayrılmak istediğini belirten Ersin'in Uğurcan Çakır'ın satılması halinde Trabzonspor'a teklif geleceği yönünde bazı iddialar dünden beri ortalıkta dolaşıyor. Bunun doğru olup olmadığını şu an bilmiyoruz. Ersin ancak Beşiktaş yönetimine başvurarak veda etmek istediğini, başka takıma gitmek istediğini yönetime resmen bildirmiş durumda. Uğurcan Çakır giderse belki Ersin'i düşünebilir Trabzonspor yönetimi. Ancak bu sadece şu anda bir iddiadan ibaret. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.